Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Galaxy cihazlarında sim kart pin kodunu nasıl değiştirebilirim veya kaldırabilirim, bunun hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Telefonumuzun ayarlar tuşuna dokunuyoruz. Buradan biyometrik veriler ve güvenliği seçiyoruz. Hemen alt kısımda diğer güvenlik ayarlarını seçiyoruz. En üstte sim kart kilidi ayarla diyor. Oraya tıklıyoruz. Şu anda yapmak istediğimiz nedir? Sim kartı kilitle. Bu kilidi açmak istiyoruz. Şu anda e, kilit açık durumda. Kilidi kapatmak istiyoruz arkadaşlar. Üzerine tıkladığımızda bizden geçerli pinimizi istiyor. on beş on beş pinimizi girdik. Tamam, şu anda kapattık arkadaşlar. Veya tekrar açmak istersek tekrar üzerine dokunuyoruz. Yine geçerli pinimizi giriyoruz. Eğer e, pinimizi değiştirmek istersek de sim kart pini değiştire tıklıyoruz. Önce eski pinimizi giriyoruz. Şimdi yeni pinimizi gireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde e, yeni pinimizi girip tamam dediğimiz anda pinimiz değişmiş oluyor. Bu videoda sizlere sim kart pini nasıl değiştirilir veya kaldırılabilir bunu anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.